Herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz üzere konumuz çantalar ama Türk tasarımcıların çantalarını paylaşacağım. Benim çok sevdiğim altı tane ilk aklıma gelen e, çanta markası. E, bence kadının en önemli aksesuarı çanta. Çünkü geçen Dişan bana şey sormuştu. Tüm ayakkabıların gitmesi mi? Ama çantalarım gitti demiştim ya. Olmadı o zaman.
Çantalarınızdan mı? Evet, çantalarınızdan vazgeçmiştiniz.
Çanta. Evet. Ama yine de çant yine de çanta çok önemli ya.
Evet.
Aksesuar olarak. Ee, seçemiyorum yani. Ayakkabımı çantamı dediler. Çünkü ayakkabısız sokağa çıkamam ama çantasız çıkarım demiştim. Fakat çalışan insan olarak e, şimdi zaten tarzımdan anlayacağınız üzere bir tarzım var. Çok saçmaladım ya.
Gayet güzel ama yani.
Güzeldi.
Peki öyle olsun canım. Sinirimi kıracağım yani. <laughs> Yani.
Arada saçmalamak lazım.
Arada saç, Allah'tan arada saçmalıyorum yani.
Çok şükür.
Çok şükür.